Evet arkadaşlar, ben Can.
Ben de Doğukan.
Ee, arkadaşlar sizinle bugün e, paranormal olaylara geldik. Bugün ne yapacağız bu? Bugün sizi nereye nereye mi geldik? İşte arkadaşlar size lanetli ormana geldik. Lanetli orman. Buraları full şeydi, e, böyle ev gecekonduydu hepsi, bütün şeyler. Ama şimdi daire oldu, buraları olmamış, lanetliymiş burası. Duyduğumuza göre öyle araştırdık, bildik. Ve sizinle buraya geldik. Burada sizin araştırmalar yapacağız. İleri oralara gideceğiz, buralara yani. Her tarafa bakacağız. Hadi başlayalım o zaman. Evet arkadaşlar, bin dokuz yüz seksen beş yılında o olmuş bu olay. Ee, burada ne olmuş mu? İnsanlar bazıları evi la-, lanetten dolayı terk etmiş, bazıları ise gebermiş, yani ölmüşler. Ee, burada böyle sonra gelmişler inşaatçılar, bunla, bu evde böyle gecekondu olanları hepsini yıkmışlar. Böyle bir hal oldu. Gördüğünüz gibi ağaçları kesmişler. Her şey olmuş burada. Bunu işte ben tam yakına geleyim. Tam buradan zaten anlayabiliyorsun. Şu diplere bakarsak. Şuradaki gördüğünüz gibi mont var. Ben size göstereyim bir. İnsan gördüğünüz gibi gördünüz. Burada bir mont var. E, halılar var. Yani bayağı kişi yaşamış burada, belli yani. Ee, başka insanlar ayran e, bak burada şey var. Burada çekil oradan bir. Tut burayı. Burada gördüğünüz gibi giysiler var. Giysiler var. Giysileri görüyorsunuz burada yemişler, ne yapmışlar artık.
Artık abi.
Halılar var. Doğukan gel göster şimdi. Halılar var.
Halılar var böyle.
Ağaç var. Evet. Bunlar var. Ee, arkadaşlar biz bir kaydı keselim. Biz daha araştırmaya bir bakalım. Kaydı keselim. Ee, arkadaşlar buraları çek, buraları. Sercan çek. Çek bu tarafları.
Tamam.
Karşıdakileri. İşte burada evler. İşte burada eskiden ev varmış, sonra bu böyle bir ağaç, ağaçlar olmuş böyle. Zaten köşelerde vardı buralarda. Ee, yıkmışlar yani. Aynen yıkmışlar. İşte burada gördüğünüz gibi dere var. Dereye gel çekelim mi? Gel dereye de çekelim. Dere.
Dere yanında işte gördüğünüz gibi dere yanında bir gecekondu varmış. Burası bildiğiniz gibi işte babalarla falan lanetli bir, bir yermiş.
Gel. Gel. Gelin görün burada. Tut gel.
Gördüğünüz gibi yani buralarda hep ev varmış. Şu köşelerde. Zaten karşı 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 zaten tarla, yakınlaştır bir. Tarlalık zaten karşısı. Şu köşelerde ben buraya geçeyim.
Geç.
Buraları zaten buradan kaydım mı
<laughs> Geberirsin gidersin yani.
ölürsün.
Abi bak dikkatli olun vallahi bir şey olur falan.
Dur abi, orada bir şey gördüm.
Hani ya abi o
Nerede?
Karşıda karşıda
da şey çimenlikte bir tane taş.
Yok ya köpek oğlum.
Bir de köpekler.
ağır bir şey gördüm orada. O ne lan öyle? Kuş mu nedir o? Bir şey gördüm ama hızlı geçti böyle. Sen de gördün mü?
Gördüm.
Tamam hadi, hadi köpek değil.
İşte gördüğünüz gibi ağaçlar falan.
Gel bir sen burayı. Dereyi çektin değil mi sen?
Evet.
Ee,
Hepsi gitti. Şimdi şuralara gidelim bak.
tam buralara gelsen. Düzgün çekilsek ki e, güzel insan, in, in, keyif alsınlar buradan. İnşallah arkadaşlar keyif alın valla. İkinci videomuz daha bu kanalımızda.
Evet.
Abone olmayı, beğenmeyi, videoyu unutmayın yani. Ee, gördüğünüz gibi buralar, orada bak bir küvet var.
Evet abi.
Gördünüz?
O bak e, olayın yaşandığı yer burası işte tam.
Küvet gördünüz mü? Olayın yaşandığı yerler bu, tar bu tarafları.
Evet, olayın yaşandığı yer.
Burada orası.
Küvet falan, tuğla, ağaç.
Gördüğünüz gibi buraları hep görüyorsunuz zaten. Bak şurası o ne lan öyle? Tövbe estağfurullah. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yani burada yaşanmış belli zaten. Küveti görüyorsunuz. Aslında su olması lazım ki ot var içinde bak.
Evet. Ama buralarda fazla durmayalım yani.
Evet arkadaşlar ya, bu, buraya geldik. Ee, buralarda gördüğünüz gibi hep dağınık mağınık buraları. Ee, sizin size, size keyifli bir video sunmak için elimizden geleni yapacağız. Daha da iyisini yapmaya çalışacağız daha doğrusu. Ee, buraları işte böyle. Başka şey yok yani. Başka gösterecek bir şey yok yani. Gittikçe gidiyoruz, orası zaten uçurum dere biliyorsunuz, gösterdim size. Buraları böyle yani. Karşıda bir şey var ama göremiyorum. Şey mi? Bir şey gördüm valla.
Aynen abi ben bir şey gördüm orada.
Tövbe estağfurullah.
Siyah bir şey böyle geçti.
Çek orayı istiyorsan. Bir şey vardı orada. Her neyse arkadaşlar.
Her neyse dikkatli olun.
Hemen şuradan bir başımız belaya girmeden kurtulalım derken arkadaşlar hemen gördüm.
Şurada işte gördüğünüz gibi ağaç.
Çok şey var burada ama hep yıkık dökük gördüğünüz gibi yaşanmaz burada.
Yarısı orman yarısı evler vardı yani.
Aynen, yarısı kırık ev, yarısı orman. Ama size bir ikinci, üçüncü veya dördüncü videomuzda kırık evlere gireceğiz. Böyle ev bulacağız.
Hmm, böyle arkadaşlar ha. Arkadaşlar şimdi
Bir dakika, bir şey gördüm orada.
bu e, ne oldu?
Ama ışık da herhalde o. Geçin.
Işıktır be, yoktur bir şey. E arkadaşlar işte arkadaşlar şimdi çek iki dakika oraları, ben diyeceğim sana. Kapatıyorum tamam mı? Arkadaş, evet arkadaşlar, e, videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Size daha iyi Vine, her şey. Siz yorumlarda yeter ki belirtin, biz her şeyi yapacağız sizin için. Ee, saat şu an yola koyulduk, yerlere çek, hatta yerleri hep çamurlu. Çek yerleri. Hep ya, çamurlu zaten. Yani tripod zaten çok battı. Bir eve gittik mi onu bir, biz temizleyelim. Ee, gördüğünüz gibi saat saat biri kırk geçiyor, otuz dokuz geçiyor. Ee, şimdi saat ikide eve varırız nereden, nereden baksanız. Yani şimdi biz sizin için her şeyi yapacağız elimizden geleni. Doğukan, sen bir şey söylemek istersen kapatacağım. Sen bir şey söyle.
Ben ben abi yani ileriki zamanlarda böyle sizin için e, komik şeyler, vine'lar, istediğiniz şeyi yapacağız yani.
Ha, bu arada Sercan arkadaşımız rap çıkaracak. Onun kanalına abone olmayı unutmayın.
Aynen.
Ben linke koyacağım onu.
İnşallah Sercan ve ben.
Sercan Musik Official.
Aynen. Kameraman arkadaşımız.
İnşallah karşınızda olacağız.
Evet, Sercan ve
Evet arkadaşlar, size iyi günler. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
İyi geceler.
Hadi.